Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben Öykü. Videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi bugün bitenleri göstereceğim size. Memnun kaldıklarımı, kalmadıklarımı. Ee, kanalıma baktığımda en son altı ay önce çekmişim bu videoyu. Videoda da diyorum zaten çok fazla ürün bitiremiyorum diye. Çünkü bir ürüne başlıyorum, sonra onu bırakıp başka bir ürün kullanıyorum falan filan. Bu yüzden bir ürün bitirmem oldukça zor oluyor benim. Hemen elime gelenle başlıyorum. Çok fazla videoyu uzatmamak adına. Elimdeki Kruidvat'ın saç spreyi içerisinde çok az bir fısçık, fısçık kaldı. Ama yine de bitenler kutusuna koymak istedim. Oldukça memnun olduğum bir ürün bu. Ben zaten uzun zamandır bunu kullanıyorum. Fakat tek rahatsız olduğum şey biraz kokusu arkadaşlar. Bunu uyguladığınız zaman muhakkak gün sonunda saçınızı yıkamanız gerekiyor. Çünkü saçta ağır bir koku bırakıyor. Ben bunu genellikle saçımı ya dalgalı maşa yaptığım zaman ya da böyle işte topuz falan yaptığım zaman çıkmasın falan diye kullanıyorum. Şunları da şöyle yapsam kötü duruyor. Böyle böyle kalsın, ne alaka şimdi. <laughs> Ama oldukça memnun olduğum bir ürün. Bunu da sanıyorum ki Watsons'tan almıştım. Gratis'te var mı Kruidvat bilmiyorum. Diğer ürünlerim ise şampuanlar olacak arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilir ki şampuan değiştirmeyi, farklı şampuanlar kullanmayı çok seviyorum. Bu şampuanları da hepimiz biliyoruz bence. Elseve Dream Long ve Pantene'in Superfood şampuanı. İkisinden de çok memnunum ama hangisini daha çok beğendin diye soracak olursanız bunu çok daha fazla beğendim. Çünkü bunun hmm, bence şampuanlar vaat ettikleri şeyleri uzun sürede yerine getiriyor mu bilmiyorum ama şampuanlar genel anlamda e, yumuşaklık, işte temizlemek için kullanıldığını düşünüyorum. Şampuanlar özellikle. Krem ama e, bakım yağları falan vaat ettiği şeyleri genelde yapıyor ama şampuanlar genellikle temizlemek için ideal oluyorlar diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum tabii ki. Varsa önerileriniz bana, bak bu şampuanı kullan saçların harika olacak diyorsanız açıklamalarda bekliyor olacağım. Açıklamalarda değil, yorumlarda bekliyor olacağım. Uzun yıpranmış saçlar için e, bu da güç, gür ve güçlü saçlar için. Saçlarım gür ve güçlü aslında benim. Şu an toplu gerçi ama e, uzun ve yıpranmış, yıpranmış konusunda iyi geliyor. Böyle bir yumuşaklık veriyor. Ama dediğim gibi en çok kokusunu çok sevdiğim için bunları kullanıyorum. Özellikle favorim bu ama gerçekten saçta inanılmaz bir koku bırakıyor. Bunun şam, e, kremi de çok güzel bu arada. Şampuandan devam ederken size vazgeçilmez olan bir ürünümü göstereceğim. Hobby'nin Fresh Care Duş Jeli Orkideli. Arkadaşlar O kadar güzel bir kokusu var ki. Ama vücutta kalıyor mu diye soracak olursanız çok fazla vücutta kalmıyor. Şimdi yalan yok. Ama yani kokusu harika. Keşke biraz daha vücutta böyle kalıcı olsa. Elbet çıkınca kalıyor ama sonrasında gidiyor yani. Böyle teninizi kokladığınız zaman çok fazla koktu, kokmuyor yani. Ama kokusu çok güzel. Buna da bakabilirsiniz. Yumuşacık yapıyor. Diğer bir ürünümüz ise Nivea'nın arındırıcı peelingi arkadaşlar. Tamamen bitti. Bu duşta duruyordu zaten. Benim çene bölgemde beyaz pütürcükler olabiliyor burada. Yani aslında baktığınız zaman gözükmüyor ama şöyle falan arada böyle pütür pütür olabiliyor ve ben bunu, bu ürünü e, genelde o yüzden kullanıyordum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama pirinç, pirincin, pirinçin, pirincin e, cilt beyazlatma özelliği var arkadaşlar. Kore e, cilt bakımına falan bakacak olursanız orada da hep böyle pirinç içerikli e, ürünler falan kullanıyorlar. Gözlemledim mi böyle bir şey? Eskiye bakacak olursam cildim çok çok daha iyi bu arada. Eski videolarıma falan bakıyorum. Gerçekten e, sivilcem olmasa bile sivilce izlerim çok fazla gözüme battı. Belki ışıktandır, belki makyajdan bilmiyorum ama şu anda da aslında fondöten tabii ki var suratımda. Ama bir önceki videoda makyajsızım. Gidip bakabilirsiniz. Bu düzenli kullandığım ürünleri de göstereceğim size zaten ilerleyen videolarda. Bunun o yönden bir faydası var mı yok mu bilmiyorum ama bu bana çok iyi geliyor. Özellikle dediğim gibi o komedon mu, komedan mı öyle bir şey deniyordu. Doğru ismini şuraya yazacağım ben. Ee, onlara çok çok iyi geliyor. Aklınızda bulunsun. Çok güzel bir ürün. Çok beğendim. Gidip tekrardan alırım. Tamam mı? Devam mı? Devam. Procsin'in kolajen jeli arkadaşlar. Yüz yıkama jeli. Gözenek sıkılaştırıcı kolajen yüz temizleme jeli diye geçiyor. Bu minik, minik boyu. Bende kocaman bir boyu daha var. Öncesinde bunu kullandım tabii ki bitmesi adına. Seyahat boyu. Çantama falan atıyordum. Yani arkadaşlarıma kalmaya gittiğimde falan. Bitti. Ee, bunu kullandıktan sonra suratımda bir iki tane sivilce çıktı ama buna mı bağlamalıyım yoksa buna bağlamamalı mıyım? Bağlamamalı mıyım <laughs> bilmiyorum. Ama genel olarak beğendim. Gözeneklerimde de böyle gözle görülür bir e, kapatma söz konusu oldu. Şimdi onu da es geçemeyeceğim. Büyük boyuna geçtim zaten şu anda. E, bunu da severek kullanıyorum. Elimde ise Himalaya'nın aloe vera özlü nemlendirici yüz temizleme jeli var. Aloe vera özlü diyor ama bu bildiğin arkadaşlar salatalık. Ay. Bu bildiğiniz e, salatalık kokuyor aloe vera'dan ziyade. Bunu da beğendim. Normal ve kuru ciltler için diyor. E, bu biraz surat yıkabiliyor sadece. Niye bilmiyorum. Biraz bununla yüzümü temizlerken suratımın hafiften yandığını hissettim.
Neden bilmiyorum dediğim gibi. Ama şunu söyleyebilirim. Genellikle böyle e, temizleme jelleriyle e, suratımızı yıkadığımız zaman bir kuruluk olur ya. O bunu yapmadı bende. Yani e, suratıma bir ekstra bir nemlendirici sürmesem de olurdu. Bu özelliğini seviyorum o yüzden. Zaten içerisinde e, sabun da içermiyor. Sabun biliyorsunuz cildi oldukça kurutan bir şey. Hmm, güzel. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi fark ettim. Salatalık kokuyor dedim ya. Zaten aloe vera ve salatalık özlüymüş. O yüzden ama salatalık daha çok salatalık kokuyor. Bak biliyorum bu işi. Şimdi ise bir kremlere geçmek istiyorum. Bunu diğer bitenler videomda da iki paket gösterdiğimi izleyenler görmüştür. Net miyim ben? Bundan zaten yine bitirdim. Çok da güzel, mis gibi. Buna hiç diyecek bir şeyim yok. Gayet günlük kullanıma uygun, makyaj altında kullanabiliyorsunuz. Makyajınıza başlamadan önce çabuk kuruyor. Yapışıklık bırakmıyor. En önemlisi bu. Bunu es geçiyorum zaten. Buna diyecek hiçbir şeyim yok. Gidin bakın Bee Beauty'nin kolajen yüz kremi arkadaşlar. Zeytin ekstreli olan. Diğer ürünüm ise L'Oreal Paris'in üç etkili besleyici yoğun nemlendirici kremi. Bunu da dibine geldim. Gördüğünüz gibi bitti. Hatta kutusunu bunu atmamayı düşünüyorum. İçine bir şeyler falan koyarım diye. Bunu da çok beğeniyorum. Ee, klasik bu da günlük nemlendirici. Sadece bu biraz yapış yapış bir hissiyat bırakıyor. Onu sevmiyorum ama bitirdim yine de. Şu an kullandığım krem e, Reglage'nin kremini kullanıyorum. Onun da videosu gelecek, inceleme videosu Reglage ürünlerini. Bir önceki videomda Reglage'nin ürünlerini incelemiştik. Daha iki video daha çekeceğim onlar için. Oldukça ürün var elimde çünkü o markanın. Bunu da beğendim. Şimdi ise şu fısfıslara geleceğim. Bee Beauty'nin Face Mist arkadaşlar. Sıkılaştırıcı yüz spreyi. Ee, yani makyaj üstüne ferahlamak amacıyla sıktığım bir üründü açıkçası kendisi. Çok fazla bir verimini göremedim. Yani sıkılaştırdı mı çok bir şey diyemem. Elbet belki bir şey vardır da bitirdim yani sonuna kadar görüyorsunuz. Çok fazla bir verimini göremedim. Buna artık tamam diyorum. Yani bir daha bunu almam. Diğer bir ürünüm ise Arifoğlu'nun gül suyu. Gül suyu çok leş ve pis gibi pis kokan bence, yani bana göre çok kötü kokan bir şey. Ama e, genellikle bunu cilt bakımı rutinimde işte böyle pamuğa sıkıp yüzüme falan uyguluyorum. Bu da tamamen bitti. Buna devam diyorum. Çünkü ne kadar kötü koksa da gül suyu olduğu için çok temiz içerikli yani. Özellikle Arifoğlu'nun ürünleri öyle oluyor. Aklınızda bulunsun. Ee, bunu tekrardan alacağım. Çok güzel. Perfect. Hem böyle sıkıyorsunuz isterseniz ama biraz kötü kokuyor. Dışarı çıkacaksanız sıkmayın.
Gerçi size kalmış bir şey ama bu biraz daha kötü kokuyor. Ya şimdi yalan yok. Gerçekten kötü kokuyor yani. Gül suyu kokuyor ama o gül suyunun kolonya kokusu gibi değil. Daha bir çirkin kokuyor. Ama cilt için gül suyu çok çok güzel bir şey. O yüzden buna da devam diyorum. Diğer bir ürünüm ise Colgate'in bir diş macunu Optic White. E, kömürlü olan arkadaşlar, mini boyu. Bu çok güzel anlık bir diş beyazlama sağlıyor. Benim dişlerim e, <laughs> maalesef e, sigara, işte kahveden falan ve genetik faktörlerden dolayı ne kadar çok beyazlatıcı etkili şeyler kullansam da e, kendi kemik yapısından dolayı bir tık sarı durabiliyor maalesef. Özellikle de böyle sürdüğüm rujlarda değişiyor. İşte bir ruj sürüyorum mesela çok beyaz durabiliyor bazen ama bir ruj sürüyorum çok kötü duruyor falan. Onu da bir çözemedim. Mavi alt tonlu şeyler sanıyorum ki <clears throat> beyaz gösteriyor muydu? Nasıldı o? Yazın bana. Buna da devam diyorum. Büyük boyunu da alacağım bunun. Şimdi biraz e, deodorantlardan gitmek istiyorum. Nivea'nın Fresh Natural gerçekten harika. Bu bendeki üçüncü, dördüncü falan. Bu dördüncü mü, beşinci mi? Öyle bir şey. Üçüncü, dördüncü, beşinci o nasıl oluyorsa. Ama beş, beş falan olabilir. Bayağı kullandım. İçeriği o kadar temiz değil arkadaşlar bu arada. Bunu önceden söyleyeyim. Hatta girip araştırırsanız oldukça kimyasal şeyler barındırıyor içerisinde. Ama bu yüzden mi iyi acaba? Çünkü gerçekten bunu sıktı. Ya gerçi çok ter kokan biri değilim ama işte yaz aylarında falan böyle sıkıntı olabiliyordu bazen. Sık ve çık. Gerçekten çantana atmana bile gerek yok. Evde sık, akşama kadar hiçbir şey olmuyor. Asla ter kokutmuyor sizi. Çok ciddiyim. Ben yirmi beş otuza falan almıştım. Şu an bunun fiyatları bile altmış falan yani. Bunu seviyorum ama onun haricinde e, kullandığım diğer ürünler de var. Bu X O'nun Ocean Fresh sıfır alüminyumlu deodorantı. Bunu çantanıza atmanız gerekiyor. Çan, yani sık çık falan değil de bunu biraz arada tazelemeniz gerekiyor. Çünkü diğerleri kadar çok çok iyi değil. Diğer ürünlerim ise diğer videomda da iki tane göstermişim. Sonrasında iki tane daha bitirdim. Ben aldığımda fiyatı on altı falandı. Şu an otuz beş falan olması lazım bunların fiyatı da. Eda Taşpınar'ın deodorantları arkadaşlar. Bunların birçok Jaguar falan var. Onu daha çok seviyorum gerçi ama bu Yin Yang da güzel. Yin Yang, Yin Yang, Yin Yang. Bu da çok güzel. İki tane daha bitirdim bunlardan. Bunlara da devam diyorum. Bunlar da çok kalıcı değil aslında. Arada tazelemeniz falan gerekiyor ama kokusuna müthiş yani. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Harika.
Çok güzel. Eda Taşpınar'dan gitmişken bir tane daha Eda Taşpınar ürünü göstereceğim. Hatta bitmiş ama içinde çok az. İçinde de pırıltı var bu arada. Görüyor musunuz? Bak. Gerçi şu an, şu an ıslak diye öyle göz, gözüküyor belki ama çok iyi. Çok seviyorum. French Kiss ismi. Şekerli arkadaşlar ama böyle rahatsız eden bir şeker kokusu kesinlikle değil. Buna da sonuna kadar devam diyorum o yüzden. E, parfümlerle ilerlemişken bir parfüm daha göstermek istiyorum. Bunu da Watsons'tan almıştım. Şöyle bir e, Rebul, Rebul, R B L. Anladınız siz. Biliyorsunuzdur belki. Ben bilmiyorum çünkü. Violet Bloom diye. Benim aradığım parfüm bu işte. Ama bunu bulamıyorum. O kadar güzel ki. Çok iyi. Çok çok iyi. Benim için iyi yani. Sizin koku şeyinizi bilemem ama ne bildiğin çiçek kokuyor. Yani asla şekerli değil. Bak bir daha <laughs> koklayacağım. Hafif bir acı kokusu da var. Ama böyle baharat acılığı da değil o. Böyle çok güzel bir koku. Violet Bloom. Bunu da bitirdim. Buna da devam eğer bulursam ama. Ama bulamıyorum maalesef. Hatta böyle atmayacağım bunu. Çok az böyle bir dışarı çıkmalık daha var yani. Bir böyle fıst fıst yapmalık var. O yüzden şunu şuraya koyayım. O burada kalsın. Diğer bir ürünüm ise arkadaşlar, e, bu çok bilindik bir şey değil. E, Celal Yavuz kokusu. Chanell Chance parfümünün muadili bu. Trendyol'da satışı da var. Koyarım size aşağıya. Bu hangisiymiş? Ay çok üzgünüm ama numarası gitmiş. Ama ben size açıklamalara koyacağım. Bu da yani hayatımda kullandığım, bu da bitti ya. Üf, çok da güzel. <laughs> Hayatımda kullandığım en kalıcı. Bak çok ciddi ve samimiyetle söylüyorum. Hayatımda kullandığım en kalıcı parfüm. Çok iyi. Çok çok iyi. Bayağı iyi. Celal Yavuz. Perfect. Diğer bir ürünüm ise son iki ürünüm kaldı. Hatta onları göstereyim ya önce. Onlar çok küçükler çünkü. Ojeler arkadaşlar. Pretty by Flormar birisi, birisi de normal Flormar. Şu ikisini de bitirdim. Flormar'ın ojelerini kullanıyorum genellikle. Ama bu aralar artık biraz daha böyle Beaulis'in ojelerine kayma yapmaya başladım. Çünkü çok fazla oje sürüyorum ama özellikle kırmızı oje çok severim ben. Kırmızı sürüyorum. Bunlar, bunlar, <laughs> bunların da fiyatları şu anda vallahi ben en son baktığımda Watsons'a gratis'e yirmi, yirmi beş. Hani böyle özel güzel bir şey almak isterseniz otuz. Yani Sadece oje. Sen ojesin. Anladın mı? Sen ojesin. Tek bazen yedi buçuk liraya falan BİM'de bir sürü oje oluyor. Flormar yine arada alıyorum tabii ki. Kullanıyorum, seviyorum. Ama bu aralar Beaulis'in ojeleri çok çok daha güzel. Like'ın ojeleri falan da var. Onlar bayağı güzeller. Son ürünüm ise Procsin'in e, duş jeli ve yağı. Cildi cidden ipeksi yapıyor bu arada. Makyaj temizliği için de kullanılabiliyor. Ben önce makyaj temizleme için kullanıldığını keşfetmeden önce full e, duş jeli olarak kullandım. Sonra biraz şöyle bakayım dedim. Bir baktım makyaj temizleme için de kullanılabiliyormuş. Hemen hop makyaj, hatta ay akıyor şu an. Makyaj temizlemek için kullanıyorum. Tek şöyle bir sıkıntısı var. Çok fazla, mesela bunun kullanım süresi ne kadarmış? on iki ay. Ama aslında on iki ay olmadı ben bunu alalı. Niye böyle oldu bilmiyorum ama kokusu değişti. Allah'tan da bitiyordu zaten. Bitti sonra da. Ama on iki ay geçmeden bir kokusu değişti arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Ben duşun içerisinde tutuyordum bunu. Bir sıcak su, bir soğuk su falan ondan olabilir mi acaba? Yani bir bozuldu gibi hissettim. Ama buna da devam diyorum. Alırım yani bunu da. Son değilmiş bu arada. Bunu göstermedim galiba. Klederm'in e, kil maskeleri çok çok memnunum. Klederm'i biliyorsunuzdur bence. İnanılmaz uygun fiyatlı ve gerçekten performans açısından çok çok iyi bir marka. Klederm'in birçok ürününü kullandım. Yani birçok markasını. Bu da e, narlı bir kil maskesi. Çok güzel. Yani cildinizde mesela o biraz önce bahsettiğim o yağlı beyaz bezelerden varsa sür bunu. Ve gözeneklere de çok çok iyi geliyor. Şuralarımdaki gözenekler oldukça azalmış durumda. Eskiden çok çok daha kötüydü. Tek sıkıntısı kil maskelerin genelinde var gerçi bu. Çok fazla kaşındırıyor <laughs> kurumaya, kurumaya başladığı zaman. Buna da devam tabii ki. İçeride de bir sürü aloe veralısı, kahvelisi, kolajenlisi hepsi var. Bu videoda böyle bir video oldu arkadaşlar. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama umarım sıkılmadınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle o zaman. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.